Herkese merhaba. Bugün Kia Ceed 1.5 turbo aracın arka koltuğunu sökeceğiz. Arka koltuğun hali sizler de görüyorsunuz. İçler acısı, dökülen içecekler, pislik, kir, her türlü şey var. Bunu yapabilmek için ilk önce koltuğun sökülmüş halini görüyorsunuz. Kırmızı ile işaretlenen yerlerdeki vidaların ve mavi ile işaretlenen yerlerdeki fişlerin yerinden çıkması gerekiyor. Şimdi koltuğumuzun, arka koltuğumuzun halini, içler acısı halini canlı olarak sizler de videoda görüyorsunuz. Bununla beraber başka bir sorunumuz daha var. Yine ön tarafa geçtiğimizde arka koltuklardaki emniyet kemeri ikaz ışıklarından bir tanesinin, yani ortadakinin sürekli yandığını göreceksiniz. Diğerleri sönmesine rağmen ortadaki sürekli sönüyor. Şimdi arka koltuktaki sökmemiz gereken vida yerlerinden bir tanesini görüyorsunuz. Diğeri de aynı hizada öbür tarafta. Önemli olan bunları sökmek, görünen kabloları da dikkatli bir şekilde koparmadan sökmeye çalışmak. Her iki vidayı da söktükten sonra şu anda ulaştık. İki tane ana bir kablo hattından ayrılan iki tane kablo demeti görüyorsunuz. Bu iki tane kablo demeti az önce de gösterdiğimiz, ilk başta gösterdiğimiz kablolara doğru uzanıyor. Bu kablolara ulaşabilmek için arka koltuğunun sırt kısmını hafifçe eğmek gerekiyor. Buradan zaten çektiğimizde kablonun geldiğini görüyoruz. Bu kabloyu dikkatli bir şekilde arka koltuğu sırtlığı yatırarak beyaz olarak göreceksiniz zaten. Evet. Bu beyazla olan yerdeki sağa doğru çekmeniz gerekiyor. Bir tanesini çıkardıktan sonra diğerini de söküp koltuğu bundan sonra herhangi bir endişe olmadan çıkaracağız. Fakat önemli bir sorun daha var. Orta emniyet kemerini tutan bir emniyet mandalımız daha var. Burada herhangi bir kırmızı, diğerlerinde olduğu gibi kırmızı bir basma butonu yok. Bu buton tornavidayla gösterdiğim küçük bir çentikten içeriye basmayla çıkarılması gerekiyor. Şu anda da gördüğünüz gibi emniyet kemeri yerinden çıktıktan sonra arka koltuğu herhangi bir problem yaşamadan çekip çıkarabiliyorsunuz. Tabii ben çekerken çıkarırken acaba bir şeylere takılır mı diye korka korka çektim. Dikkat ederek çektim. Şu anda da arabanın içini görüyorsunuz. Ortada benzin deposunu, benzin şamandırasına giden bölüm. Yine bir kontrol edelim. Acaba zarar verdiğimiz veya dikkat etmemiz gereken, takarken dikkat etmemiz gereken herhangi bir sıkıntı var mı diye. Gördüğüm kadarıyla herhangi bir şey yok. Şimdi bu uçlar önemli. Bunları da bir WD-40'la yağladıktan sonra yerine takacağım. Acaba WD-40'la yağladıktan sonra da bu orta ışığın yanmaması problemini acaba çözebileceğiz mi diye düşünüyorum. Evet, arka koltuğu balkonda iki sandalyenin üzerine yerleştirdim. İlk önce üstündeki kirlerin kabarması için bir sopayla şöyle bir dövüyorum. Üstünden tozlar mozlar bir kalkıyor. Güzelce bir şöyle bir dayak attıktan, dövdükten sonra süpürgeyle, elektrikli süpürgeyle süpürüp bütün kabasını, tozlarını almaya çalışacağım. Elektrikli süpürge aslında evdeki elektrikli süpürge buna çok uygun değildi. Yapacak çok fazla bir şey de yok. Zaten bu pek olmayınca ucunu daha küçük bir uçta eminim ki vardı ama nereye koyduğumuzu biz de bilmiyoruz. Olmayınca daha pratik, daha alengirli bir yöntemle süpürmeye çalıştım. İyice süpürüp tamam oldu diye kendi kendime ikna ettikten sonra halı yıkama makinesiyle bütün suyunu çektim. Bu aşamayı tam olarak çekemedim çünkü elimi hani bir elde telefonla çekmek biraz zor. Bana göre bayağı bir kirli bir su çıktı. Bu kirli suyu da az önce gördünüz. Şimdi dökerken de daha iyi zaten hep beraber göreceğiz. Koltuktan, arka koltuktan çıkan kirli su bu şekildeydi. Şimdi tekrar yeniden montaj aşamasına geçiyoruz. Bir gün bekledikten sonra montaj aşamasına geçtik. İlk önce ben fişlerini taktım. Her iki taraftaki fişlerini taktıktan sonra daha sonrası zaten çok da zor olmayan bir şey. Vidalarını zaten yere koymuştum. Arabanın içerisindeydi. Kaybolmasın, yerleri belli olsun diye. Bunlar 12 lokmayla açılan vidalar diyeyim ya da artık neyse somunlar.
Bir tarafını hani en azından gösterebilmek için ilk önce boşluğunu alıp daha sonradan da daha düzgünce sıkılıyor. Her iki tarafı da vidalarını taktıktan sonra, tabi bu arada siz benim gibi yapmayın, koltuğu biraz eğerek, görerek yapmaya çalışın. Burada montajın <clears throat> bitmiş halini görüyoruz. Arka tarafında bagajla oturma yerini birbirinden ayıran küçük bir çıtamız vardı. Bu çıtayı da yerine taktıktan sonra koltuğun montajı işlemi bitmiş olacak. Engelleyen herhangi bir şey var mı? Benim bagaj biraz çorba bir halde, acaba bir şey engelledim diye bakıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadığını görünce bir bastırıp üstüne zaten yerine oturmasını sağlayabilirsiniz. Son dokunuşları da yaptıktan sonra şimdi koltuğumuzu tekrar eski yerine getirdik. Bir de arka koltuğa oturup ileri geri kaykıldıktan sonra, sağa sola sallandıktan sonra ön tarafa geçip acaba sıktığımız WD-40 işe yaradı mı diye kontrol ediyorum. Evet, hep beraber bakıyoruz. Yaramamış.